Evet, değerli arkadaşlar, 3 kısım toner malzeme alımı ihalemize hoş geldiniz. 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesi gereğince 2022 Taksim 723.432 ihale kayıt numaralı 23.08.2022 tarih ve saat 14'te yapılan ihalemize katılabilmek için 10 firma EKAP üzerinden doküman satın almıştır. Buyurun Adem Bey.
Bu firmalar Konur Bilişim Savunma Havacılık ve Büro Malzemeleri Ticaret Limited Şirketi, Orbil Bilişim Makine ve Malzeme Eğitim İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi, Oğuz Tıp Market İthalat İhracat İnşaat Ticaret Limited Şirketi, Ramazan Yaman, Yankı Bilgisayar Büro Malzemeleri Kırtasiye Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi, Uzay Bilgisayar, Elektronik ve Yazılım İnşaat İş Sağlığı Güvenliği Çevre Müşavirlik Hizmetleri İthalat ve İhracat Limited Şirketi, Teknik Alpark Kopyalama Baskı Sistemleri Bilgisayar ve Büro Makineleri Kırtasiye Dayanıklı Tüketim Malları İnşaat Taşımacılık Limited Şirketi.
Mastek Teknoloji Bilişim Bilgisayar Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, MP Systems Elektronik ve Savunma Sanayi Bilgisayar İthalat İhracat Limited Şirketi, Baran Grup Büro Makineleri Bilgisayar ve Kırtasiye Malzemeleri İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi olmak üzere 10 firma EKAP üzerinden doküman indirmiştir.
Bizim dosyanın içinde varmış EKAP. Ramazan Bey şimdi söyledi. Dosyanın içinde vardı bu.
Komisyonumuz zarfları inceledikten sonra zarf açılışına geçeceğiz. Tamam, sizin zarf esnasında bakalım. Yalnız bizdeki kaydınız yok. Biz EKAP'tan indirdik doküman kaydını. Burada gözükmüyorsunuz. Belki yanlış bir işlem yapmış olabilirsiniz. Biz zarfları inceleyene kadar siz sorun. Firmanızın ismi neydi? May, değil mi?
Evet.
O zarfı da alayım. Vergi kimlik numarasından tekrar kontrol edeceğiz. Ya zarfın uygunluğuna bakalım ama açmayacağız. Doküman indirmemişiz.
Hı. Ramazan Yaman adına indirmişsiniz. Evet. Tamam, istikladı Ramazan Yaman. Tamam.
Evet, sıkıntı yok hocam.
Tamam. Komisyonumuzca zarflar incelenmiş ve uygun bulunmuştur. İlk firmamız olan May Mimarlık Proje Ramazan Yaman teklif zarfını açıyorum. İmza beyannamesi, Sicil Gazetesi, Geçici teminat mektubu, pardon, yetki evrakları, vekaletname, imza sirküleri, imza beyannamesi. Teklifini okuyorum. Birinci kısım için teklifimiz 4.299.991 Türk Lirası. 4.299.991 Türk Lirası. Birinci kısım. Diğer kısımlar için teklifimiz yok.
Vermesi gereken teminat 128.999 lira 73 kuruş. Verdiği teminat 129.000, süre uygun.
İkinci firmamız MP Systems Elektronik Güvenlik ve Savunma Sanayi Bilişim Enerji Danışmanlık İthalat İhracat Ticaret Limited Şirketi. MP
MP.
Manisa, Paris. Vekaletname, imza beyannamesi, sirküleri, sicil gazetesi, yetki belgesi, vekaletname, imza beyannamesi, yetki belgesi, teminatını göremedim de. Teminatını göremedim. Sunulmayacak belgeler tablosuna da baktım, onu da bulamadım.
Zarfa bakar mısınız? Hani nakit yatırdılarsa makbuz falan olur mu?
Tekrar bakayım. Göremedim, yok. Ben yine de okuyayım teklifini.
Onun altında bir şey yok değil mi? Şöyle bakalım.
Bulamadım gibi de. Teminatı yok.
Tamam, yeter.
MP Systems Elektronik'in teminatı olmadığı için teklifini de okumaya gerek yok.
Vallahi yetkilisi varsa diye konuştum da herhalde yetkilisi olmadığı için. Üçüncü firmamız Konur Bilişim Savunma Havacılık ve Büro Malzemeleri Ticaret Limited Şirketi'nin zarfını açıyorum. İmza sirküleri, Sicil Gazetesi, geçici teminat mektubu, iş bitirme belgesi, yetki belgesi, vekaletname, imza beyannamesi, yetki belgesi, imza beyanı. Teklifini okuyorum. Teklifi sadece ikinci kısım için 1.885.000 Türk Lirası. 1.885.000 Türk Lirası.
Vermesi gereken teminat 56.550 lira, verdiği teminat 61.500, süre uygun.
Dördüncü firmamız Orbil Bilişim Makine ve Malzeme Eğitim Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İmza sirküleri, Sicil Gazetesi, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevliler belgesi, geçici teminat mektubu, teyit mektubu, iş bitirme belgesi, yetki belgesi ve vekaletname, imza sirküleri, imza beyannamesi, yetki belgesi ve vekaletname, imza beyannamesi, yetki belgesi, imza beyanı. Birinci kısım için teklifi 4.080.000.
İkinci kısım da var.
Değil mi?
İkinci kısmı için 1.910.000, toplamda 5.990.000 Türk lirası.
5 milyon.
990.000.
Vermesi gereken teminat 179.700 lira, verdiği teminat 210.000 lira, süre uygun.
Beşinci firmamız Yankı Bilgisayar Büro Malzemeleri Kırtasiye Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. İmza sirküleri, Sicil Gazetesi, yetki belgesi, vekaletname, imza sirküleri, imza beyannamesi, sunulacak belge arıyorum da.
Hı hı.
Geçici teminat
Yok mu?
yok. Teklifini okumuyoruz. Altıncı firmamız Baran Grup, Büro Makineleri, Bilgisayar ve Kırtasiye Malzemeleri, İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Geçici teminat mektubu, İş bitirme belgesi, imza sirküleri, yetki belgesi, Üçüncü kısım için teklifini okuyorum. 1.920.000 Türk Lirası.